Az önce Sezen Aksu dediniz. Evet, ben biliyorum. Back vokallik yaptınız bir dönem Sezen Aksu'ya çalıştınız.
Evet.
Hatta çok küçük yaşta beraber sahneye çıktınız.
Evet. Evet, on yaşında falandım aynen.
Çok çok güçlü bir böyle müzik eğitiminiz var zaten. Yani çok küçük yaştan beri aldığınız ciddi bir müzik eğitimleri var.
Evet. Evet.
E, yani çok dolu arkanız. Çok dolu olduğu için.
Evet.
Şimdi şu soruyu şuraya bağlayacağım. Şu an mesela günümüzde sosyal medya diye bir şey var.
Evet. Evet.
Ve oradan e, video atıyorlar. Bir süre e, popüler oluyorlar ve sonra şarkı çıkarayım diyorlar.
Hı hı.
Şarkı çıkarıyorlar. Ama e, mesela bir eğitimleri, bir dolulukları yok.
Hı hı.
Sadece takipçi sayısına güvenip şarkılar çıkıyor.
Evet.
Ama e, siz mesela Tuğba Özerk olarak çok dolu bir isimsiniz. Eğitimleriniz, yani her şey üst.
Hı hı.
Ama bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani yeni çıkan sosyal medyaya güvenip e, şarkı çıkaran isimler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle tabii e, bu tarz işler genel olarak sabun köpüğüdür. Yani e, ama yani o andaki e, popülaritenin getirdiği şeylerin yapılmasına da çok da karşı değilim.
Hı hı.
Yapılır, sevilir, dinlenir ama e, tabii ki temelde e, eğitim çok farklı bir şey. E, yani ne bileyim ya geçen bir sohbet esnasında sevgili Hakan Aysev de benim dostumdur mesela, o da mesela o da biliyorsunuz çok önemli bir operacıdır, yani çok çok önemli.
Hı hı.
Gerçekten eğitim belli oluyor Tuğba'cığım. Hep böyle falan dedi. Yani mesela onlar da bizim üstadlarımız ya hani gerçekten de öyle.
Evet.
Yani eğitimli bir sesin şarkı söyleyişi e, ya da işte nasıl diyeyim tavrı biraz gerçekten farklı oluyor. E, o nedenle eğitim bence çok önemli bir şey. Ama şöyle de söyleyeyim, gerçek yetenekler varsa, yani bu sosyal medyadan çıkabilir, oradan çıkabilir, buradan çıkabilir. Hiç eğitimi yoktur ama gerçekten çok yetenekli ve çok iyi söylüyordur. Bunlara da asla karşı değilim. Ama yine de e, sesini doğru kullanmak, diyaframını doğru kullanmak çok önemli bir şey olduğu için ileride sesini kaybetme riski olmaması açısından eğitim almak çok önemli bir şeydir. Onu da söyleyeyim.
Hı.
Hı hı.